4 gündür uyumuyorum, hala izleniyorum. Metamfetamin ve akıl oyunları. Evet, metamfetaminin bu şekil paranoya, bu şekil akıl oyunu yapmasının sebebi uzun süreli açlık ve uykusuzluktaki uzun süre açlık ve uykusuzlukta beyinde değişen nörokimyasal aktiviteler, beynin salgıladığı kimyasalların değişmesi, uzun süre açlık ve uykusuzluk durumunda ve bunu işte sürekli vücuda metamfetamin gibi yoğun bir dopamin salgılayan kimyasal girdiği zaman beyin otomatikmen aynı bildiğiniz error veriyor. Yani bir uyarı algılıyor. Açlık ve uykusuzluğa karşı o hormonların farklı salgılanması, işte birinin sizi takip ettiği o paranoya halleri, yok MİT peşimde, yok dronlar beni izliyor. Buna benzer şeyler yaşamanızı sağlıyor. Nasıl düzelir? İlelebet böyle mi kalır? Eğer uzun süreli bir kullanım ve psikoz durumunda değilseniz, uyuduktan sonra, yemek yemeye başladıktan sonra, işte soğuk suyla duş aldıktan sonra beynin aktiviteleri direkt yerine dönüyor. Ancak içmeye devam ettiğiniz sürece bu şizofreni, psikoz, paranoya durumları katlanarak devam edecek ve kesilmeyecek. Demem o ki metamfetamin içmeyin, hayatı ayık yaşayın.